Bu trolledi ama orada bizim Yasuo'muz ölmesin. Sıçrayla buradan hemen desteğe geldim. Yasuo'ya tekrardan destek veriyorum burada. Şöyle adamımıza shield verip oyunu bitirmeye çalışalım. Hadi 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 hadi. Ah, ben öldüm. Ama oyun bitmedi. 28 can. Adamlar da 28 canla oyunu bitirecekler gibi duruyor. Çünkü Yasuo'muz orada sattı. Bir dakika içinde doğacak Yasuo.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and I reach
Herkese selamlar millet. Bugün Wild Rift'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birkaç haftadır yoktum. Sebebi de arkadaşlar sınavlar vardı. O yüzden video atamadım. Ama dünden itibaren sınavlar bitti. Artık daha rahat videolar çekebileceğim. Bizim takıma da ne oluyor? Ashe gelsin buraya. Kendime bir hedef koydum arkadaşlar. Telefonda sorun yaratmazsa 3 ay her gün video atmaya çalışacağım. Yani size şöyle diyeyim, haftada her gün video atacağım. Umarım güzel bir video olur. Bana da support kaldı. Rakan aldım. Karşımızda da yeni çıkan şampiyon Pantheon var. İnşallah güzel bir oyun olur. Şöyle bu... Allah, durun durun, hareket yönüne atılma varmış. Onu hemen düzeltmem lazım. Şuradan hemen onu düzeltelim. Şunu kapatalım. Evet, orada trolü koyduk ama iyi ki adamlar şey yapmadı. Saldırmadı bize. Şu anda ikimiz de, yani herkes de 2 level oldu. Şöyle dalalım şuraya. Hop hop hop. Ashe yardım ederse burada güzel hasar vurabiliriz. Farmlar varken bile ölüyordum ya. Farmlarımıza güvendim. Ama oyun LoL'e benzemediği için bunu unuttum bir anlık. Neyse, ben canımı geri topladım. Şöyle bir bakalım. Adamlar da 3 level oldu. Rakan'ı pek fazla oynamıyorum arkadaşlar ama sevdiğim bir çardır yani, şampiyon havuzumda var. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şuraya şöyle totemleyelim. Hop, bu adam alabilir miyiz? Çıkalım hemen buradan. Hop, güzel, artı şoku vurmak için geri döndüm. Temizle bir hasar çıkardık adamlara. Benim şu anda halen daha bitkinliğim var. Güzel dalarsak adamlara alabiliriz. Şurada base'e gidiyor Tristana. Onu durdurursam üstüne de kesebilirim bence. Güzel. Şifa artı sıçrasını aldık.
Çok güzel oldu. Bizden de bir skor haberi çıkmış. Kim almış skoru? Bakalım, Yasuo almış. Yasuo daha önce söylediği için arkadaşlar, ben de oyunu trollemek istemediğim için support kaldı bana mecburen. Ben de support'a geldim. Bakalım ne olacak. Şöyle mid'e de bakalım. Map kontrolü çok önemli arkadaşlar. Sürekli şöyle arada map'e bakın. Olayları inceleyin yani. Bizim burada çıkmamız lazım. Adamların hem can hem de item üstünlüğü var. Bizim de hemen durumu eşitlememiz lazım burada. Koridorumuza doğru şöyle geldik arkadaşlar. Biz de itemlarımızı aldık. Artık şu anda durumlarımız eşit. Ben bir tek levelde geri kaldım azıcık. Adamlar kayıp, onları SS'leyelim hemen. İki şampiyon da çok rahat roam atabilir Pantheon ve Tristana. Ona dikkat etmeleri lazım. Şu anda tekrardan buraya geliyorlar. Vayne oynamak isterse. Ama Canan low'muş. Ben azıcık şuraya bakacağım, yakın olacağım. Bizim adam gördü, niye? Bilerek öldü. Yani map kontrol etmemiş olabilir ama biz ettik ve hemen oradan uzaklaştık. Evet, yani map kontrolün önemini buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Adam resmen göz göre göre öldü. Neyse, şu anda takım iyi. Bir tek şey olarak kötüyüz. Ama yine de sorun çıkarmaz. Ben burada şöyle ultimi de kullandım. Çok temiz de hasar bıraktım. Bitkinliğimi kullandım ki Vayne daha az damage yesin. Ama Vayne'i kurtaramadım. Adamı da kestim. E-skill'im daha önce gelse Vayne'i kurtarabilirdim ama yine de güzel oldu. Bakalım şöyle skor tablosuna, eşimiz bir defa öldü. Başka, yani skoru kötü olan başka yok. Yasuo'muz da kasmış. Bu oyun çekişmeli olacak gibi duruyor. Şurada farmları tutalım, şöyle pushlayalım. Adamlar da Drake'i aldı. Yüksek ihtimalle Bay Yasuo'ya gidecek. O yüzden ben de Yasuo'ya doğru yürüyorum. Aynen, hep beraber gittiler ama yüksek ihtimalle yetişemeyeceğim. Mid kulesini tutmak için arkadaşlar burada mid'e gideceğim. Pantheon da benimle beraber geldi. Gragas'ı gördük. Belki oynayabiliriz. Şöyle adamı tuttum. Yasuo da ulti attı. Burada çok temiz bir skor çıkardık. Map takibi yaparak çok tertemiz oynuyoruz arkadaşlar. Yasuo da gayet güzel kaydı ama orada ultisi olmadığı için yüksek ihtimalle kesemeyecek. Ben de şöyle oynayayım. Beni ayarttı. Çok güzel damage yemeden de çıktım. Burada arkadaşlar item'ım bittiği için base'e döneceğim. Adamlar kuleyi zorlayacak ama farmımız olmadığı için bir şey yapamayacaklar yüksek ihtimalle. Şurada potu aldığım gibi basacağım. Bizim adam orada dive yemezse çok güzel olur diyecektim ki yedi. Gidelim şöyle yine. Biz ama adamın dive yemesi yine de worth oldu. Mid'den bayağı skor çıkardık çünkü ben burada kuleyi tutarım yüksek ihtimalle. Çok fazla CC'm var, bana dive deneyemezler o yüzden.
Şöyle. Farmları hızlıca pushluyorum. Tristan da çok fazla vuruyor kuleye ya. Pantheon'umuz yaklaşıyor ama adamlar base'e gitmiştir yüksek ihtimalle. Yo, Tristan hala burada. Ama bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Şöyle hoplattım adamı. Adam da W'suyla çıktı çok rahat bir şekilde. Şöyle ben buradaki herkese ayarttım arkadaşlar. Uuu, çok güzel komboladım. Ama bir şey yapamayacağız sanırım. Hadi bence buraya oynarız ya. Aa, sıçrasını kullandı adam. Ben de burada yüksek ihtimalle bir şey yapamayacağım. Pantheon da üçledi. Orada canım az olduğu için arkadaşlar kritik vurdu Q'suyla. Ama bir şeyler yaptık en azından. Vay ve Tristana ölmüş. Tristan'ı nasıl kestiğim hakkında bir fikrim olmasa da adamı kesmişim. Gayet güzel oldu bence. Şöyle de bakalım. Şurada bir fight var. Yasuo aslında skoru iyi. Uuu, çok güzel. Çok güzel oynadı cidden. VP Yasuo yazalım. Adam gaza gelsin. Taşısın arkadaşlar. VP Yasuo yazdık. Adamı böyle gaza getirelim arkadaşlar. Motivasyon sağlayalım. Oraya ben yetişirim bu arada. Oyunu oyna, devam et. Devam etse buraya çok rahat bir şekilde alabilirdik ama devam etmemeyi tercih etti. Ben de burada bekleyeceğim. Mid'de bir olay var. Pantheon W pasifini yanlış kullandı. Mid'den bir skor çıkaramazlarsa iyi olur. Çünkü burada Tristana tek başına. Ben de bu adama baskı kurup farm aldırtmamaya çalışıyorum. Şimdi lane'i pushladık. Mid'e gidelim. Güzel. Mid'den de bizim adamlar skor çıkardı. Bu arada arkadaşlar ayarları fark ettiyseniz gölgeler düşükte. Effect 2'de falan. Yani yeni telefon almaya çalışıyorum. Böyle videolar çekip size daha iyi şeyler sunmak için. Siz de bir like atarsanız çok güzel olur. Pek fazla like istemiyorum zaten videolarımda ama bir like atarsanız cidden bana motivasyon vermiş olursunuz. Bu adam ne yapıyor burada? Bunu hemen keselim. Çok güzel, artı diş okuma kaldı. Ama zaten eşimiz fazla bilmiyor gibi gözüküyor map kontrolüne falan bakarsak. O yüzden kill'i benim almam iyi oldu. Zaten ben AP ve tank karışımı kasıyorum. Şurada hemen Tristana'nın farm kaybetme açısından arkadaşlar lane'i ben hızlıca pushlayacağım.
Şöyle Ashe de vuruyor. Çok güzel. Bu farmların hepsini yüksek ihtimalle kaybedecek Tristana. Support'u da arkadaşlar nasıl oynanır, ne yapılır size göstermiş oldum bu şekilde. Üstüne Rakan da çekmiş oldum. A'dan Z'ye serisi başlatmayı düşünüyorum ama tüm char'lar olmadığı için yaparsam bile Allah dur, çok kötü attık. Çok kötü attık. Buradan hemen çıkmamız lazım. Şöyle bitkinliği kullandık. Ultimi kullandım. W'mu attım. Uş, çok güzel. Ben öldüm ama tutuştura. Orada bence alırız. Üçünü ayartıp çok güzel hoplattım. Vay ay Vayne ne yaptın be? Vayne orada bayağı kötü yaptı. Tristana da ölse bu fight aşırı worth olabilirdi. Gragas'ı alabilirler mi acaba? Alırlar herhalde. O Gragas kesti birini. Onu da kesiyordu ki Tristana da geldi, canını doldurmuş. Bakın gördünüz mü? Fight kazanmıştık ki Vayne orada Tristana'yı öldürememe gibi bir hata yaptı. Adamı E ile uzaklaştırdı. Bu da bayağı kötü oldu. Birazdan da Baron doğacak. Drake'ler de rakip takımda. Oyun late'e kalırsa yani pek şansımız yok. Çünkü şampiyonlar eşit gibi duruyor. Şöyle ben farmları aldırtmamaya çalışacağım ama burada çok fazla damage'leri var. Evet arkadaşlar, tekrardan doğduk. Skorumuz da 5-2'ymiş. Aslında o kadar kötü bir skorumuz da yok. Şöyle koridora doğru gidelim. Hop, burada bizim adama daldılar. Ben hemen buradan tüymeye çalışacağım. Tristana'da full crit var sanırım. Çok fazla vuruyor, 200-200. Bayağı can yakıyor cidden. Yasuo bence oraya oynar. Ben de koşturmaya çalışıyorum ama yetişebilecek miyim? Güzel, Yasuo kesti. Ama burada dikkat etmeleri lazım. Ben Q'umla çok güzel can yeniliyorum. Yasuo'nun da ultisi varmış. Menzili yetmedi herhalde. Bitkinliğimi kullandım burada. Bence Pantheon'la yetişiriz buna. Aynen öyle. Çok rahat yetiştik. Pantheon'a da kill'i aldım arkadaşlar burada. 5-3-7 gidiyoruz şu anda. Yasuo buraya oynayabilir mi? Base'e gitmeyi tercih etti. Bizim adam da aldı. Ben burada adamın E'sini atmasını bekleyeceğim. E'si yokmuş. Direkt attım. Şuradan bir yandan da erikleri yedim ve ben... Aa, tutuştur nereye gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Oyun hatası mı desem yoksa benim FPS sorunlarından mı desem bilemeyeceğim ama orada ben duvar arkasına doğru işaret ettirdim flash'ı. Neyse, güzel oldu, adamlara fake <laughs> vermiş olduk yanlışlıkla. Şöyle itemlarımızı da alalım. Büyü direnciye karşı bir şey var mı? Var. Gragas ve Ahri var. Güzel gider büyü direnci bunlara karşı. Bence oynayabilir mi ama çok kişi oldular. Yasuo orada tek yedi cidden. Tam anlamıyla tek yedi yani adam.
Bu arada arkadaşlar şuradan bakıp da şey yaparsanız eğer, şuraya bakarsanız burada menzili uzadığı söylenmiyor ama Rakan'da Q geliştirdikçe menziliniz uzuyor yani birinci skill'i. Baksanıza bu kadar uzuyor. İlk levellerde şuraya falan geliyor anca. Sadece W attığınızda tutturabiliyorsunuz. Ben buradayım bu arada. Şurayı hoplattım şöyle. Herkesi de kendime ayartıp şuradan çıkmaya çalışacağım. Tristana cidden çok fazla vuruyor kulelere. Ben de şuradan şöyle heal vereyim adamlarıma. Güzel, burayı temiz oynadık. Ben bu adamı bitkinlik basmak için W kullandım. Yüksek ihtimalle de kaçamayacak. Şuradan eriğimi yiyeyim arkadaşlar hızlıca. Çok güzel. Burayı da aldık, artık barona dalabiliriz bence. Karşıdaki ormancı da ölü. Barona da aldık hızlıca. Merceğimi de kullandım. Burası tertemiz. Yasuo ile biz alabilir miyiz bilmiyorum ama zorlarız. Vayne de geldi. Vayne arkadan AD carry'lik yaparsa bence rahatça alırız burayı. Tamam ya, aldık yüksek ihtimalle, çaldırmazsak baronu da aldık. Okyanus Drake var arkadaşlar. Şimdi hızlıca base'e gidelim. Yani Drake'e dikkat etmemiz lazım çünkü takımımızda Drake yok şu anda. Okyanus Drake'i de çok işimize yarar can çalma bakımından. Bu arada arkadaşlar Okyanus Drake'i de can çalma veriyor bilmeyenler için. Hop, bu ne? Bu trolledi ama orada bizim Yasuo'muz ölmesin. Sıçrayla buradan hemen desteğe geldim. Yasuo'ya tekrardan destek veriyorum burada. Vay kaçmasın. Vay kaçtı. Kötü oldu arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel oldu. Şöyle burada fight devam ediyor. Fight'e tekrardan bakalım. Tristana'yı dive'layıp kesebilirsek çok güzel olur. Evet, W'sünü bozdum adamı ve kestik arkadaşlar. Burada hemen Drake'e tekrardan başlamamız lazım. Çünkü oyun bitecek gibi durmuyor. Bitiremeyiz yani, çok fazla kuleleri var. Buradaki Drake'i hızlıca alıp Baron farmlarımızla lane pushlayacağız. Ben hemen şuradan topa doğru uçuyorum. Burada farmlarıma Baron gücü sağlayacağım arkadaşlar. Ve kuleyi eritebileceğiz rahatça. Şuradan hemen şöyle kuleye vuralım. Bana geliyor ama Baron farmlar sayesinde ben bu adama zorlayabilirim gibime geliyor. Şöyle bakalım. Bence ben bu adama zorlarım. Ama şu anda farmım bitti. Adam da sıçradı, kaçtı. Ben pek fazla vurmadım zaten. Baronlu farmlar 300-300 çakıyor yani. Hepsi aynı anda vurunca adam 300'er 300'er damage yiyor. O yüzden adamı çok rahatça erittim. Böyle durumlarda arkadaşlar siz de farmlarınıza bakıp o şekilde oynayabilirsiniz. Botu tutabiliriz ama şu anda 5 mid yaparsak Baron'la oyunu bitirebiliriz.
Bilmiyorum yani, Gragas da pushlayamaz. Ben o yüzden botu saldım, direkt gidiyorum. Gragas da base atmak zorunda zaten. Yasuo'muz da 4'te 4 attı arkadaşlar. Burada yüksek ihtimalle oyun bitecek. Şöyle bakalım. Aynen, burada yüksek ihtimalle oyun bitecek. Yasuo da öldü mü? Yok, ölmedi. Adamda çok fazla can çalma var cidden. O yüzden de 4'te 4 attı. Neyse, oyunu da bitirebilir miyiz? Farmlarımız bitiyor burada. Bizim takım da bitirmek istemiyor ama videonun pek fazla uzamasını istemiyorum. Şöyle adamımıza shield verip oyunu bitirmeye çalışalım. Hadi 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 hadi. Aa, ben öldüm. Ama oyun bitmedi. 28 can. Oyun bitmedi. 28 can ne ya? Bu tekrar dolacak değil mi? Evet, orada zorlamaları aslında pek doğru değil. Çünkü Yasuo'yu ayakta tutan benim. Ben olmazsam adam tek yer. Aynı bu şekilde. Evet, supportlar da arkadaşlar gizli taşıyıcılardır. Adamlar da 28 canla oyunu bitirecekler gibi duruyor. Çünkü Yasuo'muz orada sattı. Bir dakika içinde doğacak Yasuo. AD carry'miz iki tane olsa da fight'larda Yasuo'muz damage çıkartıyor. Ben burayı böyle oynayayım. Hoplattım herkesi. Bitkinliğimi de kullandım. Hatta cidden burayı da ben taşıdım yani. Evet arkadaşlar, fight'lardaki gizli taşıyıcı benim aslında burada. Çünkü yarı AP kastım. Bir W'm adamların yarı canını alıyor gibi. Şöyle hatta damage'imize de bakalım şuradan. 200 AP ve 115 AD kasmışız. Gayet güzel, oto ataklarımız da iyi vuruyor zaten. Gragas bot da Pantheon ona base attırmazsa, aynen öyle base attırmadı. Vi de burada trolledi çünkü beni kesemez, ben bir tankım. Evet, burada da doğmazlarsa oyunu bitireceğiz. Gragas da oyalıyor zaten. Evet, şöyle ultimizi kullanıp burada oyunu bitirdik arkadaşlar. Evet, şöyle vur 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 vur. Çok güzel video oldu arkadaşlar. Size support'un ve Rakan'ın ne kadar güçlü olduğunu gösterdim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın ve bay bay.
It's black and white.